Evet arkadaşlar, bugün size Haispro serisinin e, ürünlerinden bir tanesi olan J M yüz yirmi beş A model numarası ile gelen yüz yirmi beş milim taşlamasını kısaca tanıtmak istiyorum. Adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar, makinemiz yüz yirmi beş milim taşlara uyumlu. Buradan başlayalım arkadaşlar. Şurada güzel ızgaralı bir yapımız var. Burada kilitleme butonumuz var taşı sökmek için. E, tutma kolumuzu sağda ve solda konumlandırabiliyoruz arkadaşlar. Sürgülü bir mandalı var. Hızlı duruşumuz var. Sürekli dönmeye devam etmiyor. Şurada arkadaşlar brushless, kömürsüz motor. Haispro'nun bütün e, akülü el aletlerinde olduğu gibi bu da kömürsüz motor arkadaşlar. İnce tutum, gayet kolay kavranabilir. Güzel bir tutumu var arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıda havalandırma ızgaralarımız var. Tekrar buralarda. dört amper iki tane akü şarj aleti ve çantasıyla geliyor. Çok güzel bir ayrıntımız daha var arkadaşlar. Bu makinemiz devir ayarlı. Bu arada elektrikli ile kıyasladığımızda bin watt bir güce tekabül eden bir gücü var. Devir ayarımız burada. İster makine çalışırken, ister mandalı bir kere açıp kapattığımızda buradaki ışıklar yandığında önden de ayarlayabiliyoruz. Şöyle makine çalışırken ben size göstereyim. Gördüğünüz gibi bir iki saniyenin altında, bir, bir buçuk saniye gibi bir sürede e, duruyor. Gayet güzel kullanışlı bu makine. Makineyi ileride test videoları çekeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Ee, özellikle performansını görmek isteyen arkadaşlar takip ederse e, videolarda görecektir. Teşekkürler.